Çocuk zor açıyor ya.
Baba yarın böyle bir doktorda bant varsa yapıştırsın böyle.
Baksana açılmıyor Özdeş çocuk.
Geçene kadar ellemeyeyim, olur mu?
Evet bak Özdeş açılmıyor gözü.
Bant lazım anne.
Bak kapalı şu anda.
Bant lazım.
Bak. Gördün mü?
Bant lazım anne.
Gözü kapalı çocuğun. Yazık.
Bant lazım.
Bak açamıyor. Çok zor. Ya. Bak bak bak. Çocuk açamıyor ya. Vallahi bayağı da kötü olmuş. Mosmor ya. Bak. Eyvah eyvah.
Baba doktorda bant varsa bir tane versin gözüme yapıştırayım.
Tamam tamam. Gözü açılmıyor diyen bir de doktora bunun. Çocuk açamıyor. Bak gözüne taş çakmış. Gözünü açamıyor.
Yok, bisikletle yürüdüğümde taş.
He. Bak açık diye gördüm.
Bisiklet
Gözü kapalı şu anda.
şey vardı böyle tekerleği böyle fışlattı.
Ha? Ya.
Çarptı. Ben dükkana gitmeden.
Gördün mü? Bak. Bak açamıyor.
Ben dükkana gitmeden.
Ben sana dedim Özlem. Bak. Çocuk sabahtan beri böyle gözünü hiç açamıyor. Ya. Kapalı bak. Ya.